Sayımızın sondan kaç basamağı dokuzdur diye bize sorulmuş. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bir sayının sonunda kaç tane sıfır varsa ben bu sayıdan bir çıkarttığım zaman o sayının sonunda o kadar basamağı dokuzdur. Yani sıfır sayısı dokuz sayısı aynıdır. O zaman benim yüz yirmi altı faktöriyel eksi yüz yirmi beş faktöriyelin sondan sıfır sayısını bulmam lazım. Bunu da bulurken içinde kaç tane beş var? Bunu inceleyeceğiz. yüz yirmi altı çarpı yüz yirmi beş faktöriyel eksi yüz yirmi beş faktöriyel dedik. Ve yüz yirmi beş faktöriyel ortak parantezine alırsam yüz yirmi altı eksi bir, yani yüz yirmi beş faktöriyel çarpı yüz yirmi beş sonucuna ulaştım. Şimdi neyi arıyorum? Kaç tane beş var? yüz yirmi beş faktöriyelin içindeki beş sayısını bulabilmek için bunu sürekli beşe bölüyoruz. beşe böldük yirmi beş, beşe böldük beş ve beşe böldük bir. yirmi beş, otuz, otuz bir tane burada var. Acaba yüz yirmi beş sayısının içinde kaç tane beş var? Bu da üç tane beşin çarpımı olduğu için bunun içinde de üç tane beş var. Yani toplamda otuz dört tane beş var. otuz dört tane beş varsa otuz dört tane on vardır. Dolayısıyla sondan otuz dört basamağı sıfırdır.